Evet arkadaşlar, herkese selam. Hemen hemen bir aydır kümeslere gelmiyordum. Bugün geldim. Tavuklarda herhangi bir ölen kalan yok. <clears throat> Evin yumurta ihtiyacını çıkarıyorlar. Kendi yem paralarını çıkarıyorlar şu anda. Durum öyle. Şöyle bir şey de göstereyim. Yavru köpeklerin son durumunu da göstereyim. Anne, buradaki gilaburuyu niye sulamadınız hiç?
Yok oğlum.
Bak, bunu köpekler mi kırdı öyle?
Bir sefer boşlamış çıkmış yok. Onu şimdi suladık, evvelsi gün suladık.
Hep kırılmış onlar. Evet yavrular. Gel. Şu kahverengi olan. Yavrular artık halen emiyorlar ama dışarı çıkıyorlar. Evet. Ağaçlarda sadece elma, armut, tut, ceviz var. Kiraz sezonu bitmiş. <sighs> Ben de rahatsız olduğum için tedavi görüyordum arkadaşlar. Şekerden dolayı hemen hemen bir aydır gelmiyorum. Burada da dogo var. Unuttun mu beni lan? Yaptığım yuvanın üstünü kapatmış babam gibi. Tamam tamam. Ne oldu lan? Tamam. Yavrular iyi. Keyfi yerlerinde. Bir tanesi satılmış. 6 tanesi duruyor. Sanırım 4 tane daha satılır.
Hemen hemen bir ayın içinde ya da şöyle söyleyeyim 45 günde 18 kilo kilo verdim arkadaşlar. Bu şekerden dolayı sıkı bir diyet, spor ve şu anda 18 kilo verdik. Bir 10 kilo daha vermemiz gerekiyor. 10 kilo, 15 kilo daha. 15 kilo daha verirsek normal düzene geçeceğiz. Çiçekler de büyümüş hep. Evet. Elmalar, armutlar, siyah erik. Bu da babamın bostanı. Salatalık, acur, domates, biber, zaten bunlar dikilirken videolarını çekmiştim size. Nohutlar olmuş. Fatoş yemiyor mu nohutlardan?
Yemedi. Az yedim şimdi gayrı.
Ben siyah erik olur diyordum ama daha olmamış.
Kurusunu attı ya. Kuru şey diyeceğim.
<coughs> Çilekler veriyor mu çilek?
Kopartacağım artık. Çilek veriyor.
Ne?
Yeni başladı biraz sarardı da.
Kan şurubu vardı içeride.
Babana dedim kan şurubu neredeyse sen bir şey dedim bak da.
Orada kutusunda duruyor işte.
Ya babam biliyor mu bakalım bir tane.
Bir kovanın içine bir çay bardağı dökecek. Sulandırıp verecek. Bir çay bardağı. Annem de nane kesiyor. Yabani otlar kuruyor gibi le.
Duruyor biraz. Hı. Babam sonra
O yabani otlar kuruyunca çim kelleşecek gibi herhalde. Buradaki annemin ektiği bamyalar. <coughs> Ay. Üşütmüşüz biraz. Bunlar da bamyaymış arkadaşlar. Cevizlerimiz de maşallah var bayağı. Ceviz ağacını da dikmiştik diğer cevizlerle. Üzümlerimiz de hala burada siyah eriğimiz var. Üzümler hala koruk durumunda. Parmak üzümler. <laughs> Elhamdülillah. Siz de iyi yaşayın. Üşütmüşüz ya. Ya da bulaştı. Üşütmedik de bu havada. Burası da temizlenmiş, yerleştirilmiş. Ay. Burada annemin bostanı. Domates, biber, patlıcan. Kavunlar oldu mu anne?
hiç yok üstünde yani yeni yeni daha küçücük.
Daha yeni yeni olur daha.
Çok güzel yoksa direkt.
Onları geç ektiniz ya. Cevizler gördüğünüz gibi arkadaşlar, diktiğimiz cevizler bayağı büyümüşler maşallah.
Var var, çiçek var üstünde. Demin tut topladım. Size de göstereyim tutun büyüklüğünü. Avusturya tutu. Sarı kiraz bitti mi? Sarı kiraz bitmiş. Arkadaşlar bakın bunu ağacın tutu böyle. Gördüğünüz gibi 3 tane 4 tane tutun büyüklüğünde. Hepsi böyle. Benim yememem lazım fazla. Şurada da var bir tane daha yiyek, bir şey olmaz. Evet. Gördüğünüz gibi armutlar. Bakın. Bir salkımda 10 tane armut var. Bunlar yazlık armut. Armutlar efsane. Şöyle. Bu sene şu küçücük ağaçta bile 15-20 tane armut var. Evet. Grip oluyor anlaşılan. Bunun hemen icabına bakarız. Elmamız da var. Golden. Ve elmalar ufak kaldı. Soğuk kaldı ağaç burada. Burada nektarin ağacımız. Bayağı bir nektarin var. Küçücük ağaçta. Küçücük ağaçta bile şeftali fazla bunu desteklemiş alttan. Şöyle gördüğünüz gibi. Sert ama daha da yumuşaklarından 3-5 tane topladık. Fena değil. Bizim elektrikli hızlar makinesi vardı. Motoru yandı. Bugün gittik. Babamla aldık sanayiden yenisini. Köpekler. Yani şu ağaç da iyi gelişmiş burada. Ceviz ağacı.
Köpekleri.
Ha?
Yemi versin köpeğe seyrediyor.
Kartopu açmış anne.
Ha?
Kartopu açmış.
Ne diyorum, şaşırdım ben.
İki tane küçük bak hani sonradan mevsimi geçti halbuki bunun.
Evet. Allah Allah.
Şuna bak.
Şurada gilamuru gibi verdi, gördün mü?
Ha?
Şu eli çekme.
Anne bak bu lavantalar var ya, şunu şuralardan şunları keseceksin şuradan.
Evet. Hı hı.
Kurutacaksın. Bez torbada
Nasıl dışarıda var ki yerde yollarda.
banyoya tuvalete asılır.
Günlük su istiyor. Şu da aynı.
Bunlar dökülen çiçeklerin şeyleri.
Bildiğin gilaburuydu. Önden.
Ha, dökülen çiçeklerin şeyleri. Kuruları bunlar.
Yok aynı şundandı ya.
Yok yok.
Cins dedim aynı gilaburu.
Bak bundan da açıyor. Gecikmiş. Gilaburu var mı sene bayağı?
Çok çok. Bak üçünde.
Hiç yok değil mi şu ağaçlarda kayısı?
Vardı bir iki de yendi ya oğlum ya işte döküldü yendi ya.
Ağustos kayısında var ama herhalde.
Evet,
Bunlar da gece sefası.
bak biraz heyecanlı.
Şeyi bitti mi? Frambuaz bitti mi? Arkada bayağı çıkmıştı. Doluydu çünkü.
Hadi bir içeri yaptık ya.
Şuralardan babam kessin bunları, uzayanları.
Kesecek. Biraz altına indi işte.
Cevizler tuttu bak.
Almadı. İyi büyüdü ama. Bu tarafta iyi büyüdüler.
Şu küçüğüydü bak yetişti. He.
Oradakiler de iyi büyüdü.
Öbür sıraya da mı dikilse ne olursa boşluğa.
Şu kirazın tepeleri kesilecek açık. Aşağılarını alacak, duracak.
Durum böyle. Şurada da bak kaç tane erik var. Yediniz mi bu erikten hiç? Şundan şundan. Kırmızıyı.
Duruyor babam bakıyor her gün.
He. Bu aynısından orada da var. O köpek kulübesinde bak olmadı.
Şunu al birini aldık içeride duruyor. Düşmüş de. Çok güzel.
Bu koca koca oluyor da soğuk aldı. Soğuk vurdu işte. Aynısından şurada da var ya köpek yuvasının orada. Yavru köpekler emmesin diye şey yapıyor. Kıran dala.
Vereyim mi?
Yok yok kapatma. Daha yumuşamamış ki.
Şey,
Daha bu kıpkırmızı olacak anne.
şeyleri de
Ve hala burun akıntısı da başladı ya.
bunlar da biliyor. Şey, soğuk algınlığı hapı var. İyi ben sağım oldu da aldıydı. Sağım geçen günden az hastanelik oldu öyle. O da Fatoş aşıdan sonra.
Bak. Balkondan. Balkondan at da alayım. Şurada erik var.
Evet. Şurada bak.
Bu erikler yeşildi. O nasıl olmuş bak hele.
Bir daha var şurada. Ye.
Yeşil erik, can erik. Hmm.
Şey bak sağ Mustafa. Şu morardı bak. Gördün mü?
Hmm.
Bak mor erik.
Hmm.
Onda bayağı var.
Yabani erik o.
Öyle mi?
Tabii.
Aha.
Yabani erik, onlara aşı yapıyorlar işte papaz eriğini. Bayağı erik varmış bundan ne? Evet arkadaşlar. Biraz daha. Üstünde bıraktım. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Yok yok olmamış. Armut olmamış. Şöyle göstereyim gilaburuları. Gilaburuların olmasına da sonbaharda hasadı var. Bu armut da kışlık armut. Bu da daha çok büyüyecek armut da. Üstünde meyve çok olunca meyvesi ufak oluyor. Biz de fazla bulamadık.
Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar eriğe bak. Bu yeşil erik bekletirseniz böyle oluyor. Toplamadan yeşilken toplamadan bekletirseniz böyle sararıyor. Çok tatlı oluyor. Salkım söğütü. O da salkım söğütümüzde. O da su istiyor herhalde. Yani durum vaziyet böyle arkadaşlar. Bir 15 kilo daha verirsek tam zamanlı çalışmaya başlarız. 15 kilo verene kadar her türlü işten elimiz ayağımızı çektik şimdilik. Bayağıdır da video çekmiyordum. Bir sağlığımıza kavuşalım. Kilomuzu verelim. Ondan sonra videolarda görüşürüz inşallah. Hadi kendinize iyi bakın. Sağlığınıza da dikkat edin. Hadi Allah'a emanet olun.